Merhaba, bir önceki paylaşımda vücut kitle indeksine giriş yaptık. Vücut kitle indeksi ne demekti? Boyumuzu metre cinsinden kendiyle çarptığımızda kilomuza bölmekti. Ben hesapladım. bir altmış beş, bir altmış beş ile çarpınca kiloma böldüğümde yirmi bir nokta üç çıktı. Neydi normal aralığımız? on sekiz buçuk ile yirmi dört nokta dokuz arasında çıkması. Peki yirmi beşin üzerinde kilolu olmak kavramı başlıyor. otuzun üzerinde artık aşırı kilolu olmaya doğru gidiş başlıyor ve kırkın üzeri morbid obezite dediğimiz kriter. Ne oluyor kilolu olmak ve aşırı kilolu olmak sırasında? Birçok rahatsızlığa maalesef kapı aralıyoruz. Nedir bunlar? Hipertansiyon, kalp damar hastalıklarına yatkınlık, insülin direnci, diyabet, romatizmal sorunlar, eklem sorunları, Hashimoto gibi beslenme bozukluğumuzun göstergesi, çünkü aşırı kilolu olmak hem hareketsizlik hem de beslenme bozukluğumuzun bir göstergesi. Hashimoto gibi bir tiroid sorununa da yatkınlığı arttırabiliyor. Dolayısıyla vücut kitle indeksimizi hesaplamaya başlayalım derim. Demek ki on sekiz buçuk ile yirmi beşin arasında olmamız ideal.